Gabar Dağı'ndaki yüz elli milyon varillik net petrol rezervi keşfiyle Türkiye'nin üretilebilir petrol rezerv miktarı yaklaşık altı yüz milyon varile yükseldi. Heyecanlandıran son dakika açıklaması ise Bakan Dönmez'den geldi. iki bin yirmi iki yılında karada yapılan en büyük on petrol keşfinden birini Türkiye gerçekleştirdi. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından açıkladı. Gabar Dağı'nda yüz elli milyon net petrol rezervine sahip yeni bir saha keşfettik, diyerek açıkladı. Keşfedilen rezervin değerinin yaklaşık on iki milyar doları bulduğu ve hali hazırda dört kuyudan yüksek kalitede günlük beş bin varillik üretildiği açıklandı. Gabar'da bulunan petrolle ilgili heyecanlandıran yeni açıklama Bakan Dönmez'den geldi. Bakan Dönmez Gabar Dağı'nda bulunan petrolle ilgili de yeni detaylar paylaştı. Bakan Dönmez, son yıllardaki en büyük keşfimizdir. Gabar'da mevcut sahalarda yaptığımız çalışma diğer sahalar için ümit verdi. Beşinci kuyu iki hafta içinde devreye girecek. İlave müjdeler o bölgeden gelebilir, ifadelerini kullandı. Gabar Dağı'ndaki yüz elli milyon varillik net petrol rezervi keşfiyle Türkiye'nin üretilebilir petrol rezervi yaklaşık altı yüz milyondan varile yükseldi. Yeni keşifle beraber Türkiye'nin kırk bin varil olarak günlük üretimi iki bin yirmi iki yılı itibariyle seksen bin varile yükseldi. Öte yandan Adana Çukurova sahasında sekiz milyon varillik bir petrol rezervi de keşfedildiği açıklanmıştı. Burada ise beş kuyuda günlük bin beş yüz varlik üretim yapılıyor. Ayrıca iki bin on dokuz yılında Mermer eksi bir, Hançerli eksi beş ve Demirkuyu eksi bir kuyularında yirmi iki virgül beş milyon varil petrol rezervi keşfedildi. Bulunan petroller bölgelerde büyük sevince neden oldu. Gabar Dağı'nda yüz elli milyon varillik petrol rezervi keşfi, Şırnak'ta sevinçle karşılandı. Şırnak T S O Başkanı Geliş, bu kaynaklarımız işsizliğin önüne geçecektir. İnanıyorum ki bunun gibi birçok müjde de olacaktır, dedi. Şırnak'ta yaşayan vatandaşlardan Abdurrahman Tatar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesinin kendilerini sevindirdiğini belirterek, petrol, iş ve aş sağlayacaktır. Şırnak halkı için büyük bir nimet, ifadelerini kullandı. Şenol Uysal ise bölgede petrol rezervi keşfinin önemine işaret ederek, Şırnak, Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip illerinden biri. Petrol, Şırnak'a büyük katkı sağlayacaktır, diye konuştu.